Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Bay White. Bugün sizlerle WhatsApp Images'ten şu dosyayı, şu klasörü gizlemeyi göstereceğim. Herhangi bir program kullanmayacağız bu bölümde. Şimdi arkadaşlar gizlemek için galeriden çıkıyorum. Telefonun bölümüne geliyorum. Dosyalar bölümüne, uygulamalar bölümüne. Buradan dosya yöneticisini seçiyorum. Ardından WhatsApp Images'in kayıtlı olduğu yere WhatsApp'a, oradan Medya, oradan WhatsApp Images'e, oradan en aşağıdan evet şunu seçiyorum arkadaşlar. Taşı diyorum. Ardından buradan çıkıyorum. Telefonun ana rehberindeyken, ana klasörlerindeyken 3 noktaya basıp noktalı dosyaları göster diyorum. Buradan herhangi bir yere koyuyorum. Mesela nokta Android'e yapıştır diyorum. Ardından bunu aklımda tutmam gerekiyor. Nokta Android. Ardından çıkıyorum buradan. Ve WhatsApp Images'e girdiğim zaman, yani o klasöre, gördüğünüz üzere, bir dakika kusura bakmayın arkadaşlar, ders programı açıldı. Evet. Gördüğünüz gibi bu fotoğraf burada yok. Çıkalım hemen arkadaşlar. Nerede şu an? Dosya yöneticisi nokta Android kısmında. İptal diyorum. Bunu buradan gene taşı diyorum. Çıkıyorum bu sefer. Nereye çıkıyorum? Dosya yöneticisi hata verecek arkadaşlar. Ben de öyle söyle yapıyor. Geri giriyorum. Seçili dosyalar nerede? Seçili dosyalar. Kusura bakmayın arkadaşlar, özür dilerim. Noktalı dosyaları göster diyorum. Nokta Android'e giriyorum. Buradan bunu basılı tutup taşı diyorum. Ardından geri eski yerine koyuyorum. WhatsApp, Medya. Tabii o noktalı dosyaları gösterdim ya, ondan öyle oldu. Yapıştır diyorum arkadaşlar. Ve ikincisine yerleşti. Çıkıyorum arkadaşlar buradan. Kapatabilirim. Ardından galeriye tekrar girdiğimde arkadaşlar fotoğraf buraya gelmiş oluyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Programsız fotoğraf gizleme de böyleydi. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça